Abi çok sıcak. Götüme neredeyse. <sighs> Götüme buz sokacağım. O derece bir sıcaklık var.
Adana yanıyor Adana.
Açıl artık. Amına kodumun telefonu. Pardon. Ya bulsana orospu.
Match found.
<laughs> Buldu. Ananı s- Bunu mu buldun ya? Bula bula bunu mu buldun kanka ya? <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Chamber mı oynadım? Chamber mi oynadım burada be? Bir Chamber oynayayım ya. Bugün fena operatör oynayasım var kanka. Çok fena operatör oynuyorum bugün. Canım opera amparator çekti bugün. Kanka H F Chamber çok kötü çar. K C ve Deadlock falan alabilir misin? Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım takım zaten ruhsuz bir takım. Takım zaten adam <laughs> Allah. Tamam, sakin sakin. Yeni maç, yeni insanlar, yeni insanlar. İnşallah Allah'ım aynıları gelirse kendimi yırt.
İşte bu be! İşte bu!
Map de güzel kanka. Evet. Abi domuz gibi nefes.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Bir tane daha long var. Chamber long değil.
Bu iki var lan.
Spike down B. One enemy remaining.
Bu Go süper.
Girin aslanlar oraya. Tak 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 tak. Hiçbir sik yapma.
Ee, orada da bir şey var mı?
Aa bir saniye var kanka gel.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun ya?
Bu ne amına koyayım?
Güzel oğlum, attım ben.
<laughs> Ne diyorsun ya? Arkadaşlar A var.
Öldüm. Eyvah, o otla aldı adam. Onu vurman lazım ama.
Öldü ki oğlum o. Geri A oynuyorlar abi.
Ya geri A geliyorlar ya, geri A geliyor.
B'den.
Ama Outlaw'ları var bak, Seyit sen pikleme hiç.
Allah'ım bir can can.
For you.
Hayır.
Bir şey geldi.
Tamamdır.
Aşağı atladığın anda sıçtım bacağına.
Ama Outlaw öldü.
Spike down A. One enemy remaining.
Arkadaşlar giriyorlar.
Girdim.
<laughs> Allah.
Lamba yaklaş.
Ama
Silah lazım, silah atsanıza geriye doğru.
Thanks gel ondan orb al.
Ne?
Hamdaki orbu al.
Amımdaki zannettim lan dedim lan. Ne diyor oğlum?
Evet evet.
Ne diyor oğlum? Allah'ım ya oğlum ne diyor oğlum bu ne lan?
Ananı yarraydım ben.
Ne diyor?
Yarrağım yedim.
Giren yok lan.
Kanka yüz üç chamber ikisi site'da.
Down B. One enemy remaining.
kırk da buna vurdum. Site'daydı ya da hoca tarafımda.
Evet.
Ne diyorsun sen ya? Nasıl bir takım lan bu? Hocam bura var gibi.
Trolledim. seksen sayfa long.
Altıma sıçtı.
Bir. Adıma sıçtım.
<laughs> Oğlum çocuğa ikidir saçma
Yok kanka ya.
Gönder oynarım.
sapan şekilde vuruyorum ya ama yani.
Gel ghost atayım.
Yok ben short istiyorum.
Onu da ben atarım.
Al oğlum al. Sırayla dönüyorduk oğlum işte ghost.
İyi al hadi. Bu ghost düş düşmesin kanka.
Kanka.
You want to play? Let's play. Go.
Kanka yüz yirmi altı K O hook'a girdi. İki tane vardı sanırım.
Dur ulti atayım.
Of, Allah'ım.
Döndü. Koşa koşa dönüyor.
Evet B'ye gidiyor, B'ye gidiyor, hepsi B'ye gidiyor. At ultiyi dayı. K O bir can kanka.
Ne diyorsun ya?
Allah çarpsın bir can lan. Ne yapıyorsun lan? Bir side bir bahçe.
Beyler bekle. Bekle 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 bekle. Ananı bacını sikeyim.
Tam diyecektim sana bakar diye ya.
Bir şey oluyor.
Kaldırsana oğlum yanındayım zaten. Baba geldi bekle şimdi.
T P at, long smoke bir şey at.
Ne diyorsun ya? Oğlum çözün lan.
Operatörüm long.
B'de var gibi bir şeylerden. Ana.
yüz on K.
Ben öldüm ya.
Sen sen yarrağı yedin kanka.
Ee, nasıl?
Ölmemen im. Aha.
Ananı.
İşte bu be! İşte bu!
Yok şu an.
Hmm. Bu adamı ekonomi başkanı yapmak şart.
Eyvah ya.
<laughs> Oğlum ne oğlum ya? Nereye gitti lan?
Dediğin gibi olmadı. Çok saçma oldu.
Kendimi de geri attım yalnız.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
Bak kimse yardıma gidiyor.
Ya.
Sakin ol.
Ya hayır ya.
Spike down A.
Cypher, Cypher, Cypher solda, sayda girdi.
Geldim yardıma kral.
Ne diyorsun ya?
kırk vurdum ya, çok low.
Sage önden git de bir bayıl bakayım.
Ölmedim.
Al ya. İti istiyor. Adam
İtihan çomağı hazırla demişler. Skin mi oğlum, ne diyor la bu?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Adam son roundda bile yarım.
Dur batın da tam çekeyim bari.
Attım sana bir drop kanka.
Eyvallah.
Kanki panki sanki kanki panki kendine gel.
Kendine geldi.
Üstünde la abi.
Ananı bacı.
Ananı sikeyim.
Ulan siber güvenlik bizi bitirdin. Kanka beni kaldırsana ya, bir şey deneyelim. Kaldırma lan. Aa.
Kendine geldi.
Panki.
Benim silahım nerede ya?
yüz doksan iki vurdum buna.
Evet aha.
Ne diyorsun ya? Anan. Oğlum halbuki ya ul Aa! Ultiyi niye açmıyorsun? Mal mısın ya? Şu an bana bakıyor. Tak. Bakayım Şerif.
Lamba var. Adam yukarıdaymış. Lamba close. İkisi.
Spike down A. Last player standing.
Lamba green herhalde.
Lamba, lamba.
Yeşil kutu tek mermi yer.
Ne diyorsun ya? Hemen aldım.
İşte o laf gidiyor ya.
Gel kanka gel gel.
Lamba var.
Bir şeyler yapın ya.
Kanka ben buradan gittim mi? Kanka bakarken mi çıkmam gerekiyor? Ben onu anlamadım ya. yüz kırk.
O ne amına koyayım?
Ne diyorsun ya?
Lan ne yapıyor kanka, mal mı la bu? Bro üç dön dön. Yo vurduk değil mi bir tane, pardon.
Operatör gelecek birazdan longa bak.
Arka gelir.
Can var mı? Cypher burada mı?
Arka
Player standing.
Arka.
Ay info vermiyor.
Bebe sadece O P oynuyor.
Kamerayı kıracak diye öldü adam amına koyayım ya.
Buradan pick alır o. Hangisi lan?
yüz yirmi altı.
Hangisi atladı kanka? Flash attı. Emre bir can.
Gel dön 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 dön.
Oğlum, dört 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 dört.
Player standing.
Ebe oğlum.
Operatör ha. Helal oğlum sana. Çok iyisin.
Alayım mı?
God bro.
Alayım mı lan?
Alma.
Yok yok.
Yaklaşın kanka, kuya şey atacağım. Flash atacağım. Atıyorum.
Backside backside.
Güzel.
Hookah var, hookah var.
C T geldi bir tane. Niye olacak? Aa!
Hookah bir. Arka bir, hookah bir.
One enemy remaining.
Çok iyi oğlum, hadi bakalım.
Arkada diğeri.
One enemy
Helal. Helal oğlum, bu kadar, elinize sağlık.
Ben kill almam gerekiyor.
Gayet güzel. M V P bıraktık. Harika ya. Artı yirmi bir baba ya. Artı yirmi bir. Harika, misler gibi böyle çukkaladık artı yirmi bire. Tamam. Oh be. Hadi. Hadi bakın işinize. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Kapatıyorum hadi.